Uğur arkadaşımız e, bir adım öne çıkarak e, ben de varım demeye karar verdi. E, bu süreci bayağıdan beri konuşuyoruz. E, sağ olsun bana da bu konuda e, fikirlerini sordu. Nasıl çalışabileceğini söyledi. Desteklerini talep etti. Tabii bu kongre süreci e, biz belli bir yere kadar getirdik. E, bir seçim atlattık. Büyük bir seçim. Sonucu itibariyle bizi çok mutlu etmedi. İktidara giden günler illaki gelecektir. E, değişim bu tip yerler için çok önemlidir. E, İnşallah değişim buradan başlar. E, genel merkeze kadar devam eder. E, artık ülkelerde e, gençler bu işlerde daha e, inisiyatif alır konumda. Yabancı ülkelerde görüyoruz. Devlet başkanlarının yaşları artık e, düştü. E, İnşallah bizim ülkemizde de bizim partilerimizi ya da bizim şeylerimizi e, gençler yönetir. Ben Uğur'a çıktığı yolda başarılar diliyorum. Sözü bırakıyorum.
Delege seçimlerinden sonra yeni seçilen delegelerimiz Ağustos ayı içerisinde C H P ilçe başkanı ve yönetimini belirleyecek. Kendilerini büyük bir sorumluluk bekliyor. Çünkü bir yıl içinde belediye seçimlerine gideceğiz. Partimizin ondan mısın bundan mısın gibi kısır tartışmalarından kurtarmalı, iç tartışmalardan zaman kaybedeceğimize enerjimizi iktidar olmak, oy oranımızı arttırmak ve daha fazla belediye kazanmak için harcamalıyız. Cumhuriyet Halk Partisi, ülkemizde olduğu gibi Sakarya ve Karasu'da en çok oy alan ikinci parti konumunda. Oy oranımızla orantılı olarak buradaki ağırlığımızı hissettirmeli, iktidara ve belediyelere en iddialı alternatifin biz olduğunu herkese çalışmalarımızla göstermeliyiz. Karasulu hemşehrilerimiz burada etkin bir muhalefetin olduğunu bilmeliler. Karasu Belediyesi'nin iş adamlarına uyguladığı baskıları, esnafına çektirdiği çileleri, sokağa attığı işçilerini, tehdit ettiği muhalif herkesin sesi olmak zorundayız. Bu despot yönetim anlayışının karşısında dimdik duracağız. Herkes bilsin ki belediye seçimlerini kazandığımızda Karasu'yu Karasulular yönetecek, Karasu Belediyesi'nde artık Karasulular çalışacak. Karasu, Kuzey'in çocukları, gençleri sokaklarda işsiz gezerken bu ilçeye ilk defa adım atanlar artık maaş alamayacaklar. Bu hedeflerle genç, dinamik, eğitimli, uzun vadeli planları olan bir ekip oluşturduk. Hepsi kendi aralarında, alanlarında başarılı, kıymetli insanlar. Birlikte bir yola çıkıyoruz.
Partimizin bayrağını çok daha ileri taşımak, soframızı genişletmek, yeni yüzleri partimize kazandırmak istiyoruz. Kadrolarımızı gençleştireceğiz, köylerimizle olan bağlarımızı kuvvetlendireceğiz, Karasu'nun soruna, sorunlarına uygulanabilir çözümlerimizi ve çeşitli konulardaki sosyal sorumluluk projelerimizi hayata geçireceğiz. iki bin yirmi dört yerel seçimlerine her bir üyesinin katkı sunduğu, sorumluluk aldığı ve bir parçası olmak isteyeceği bir model oluşturacağız. Sosyal demokrat belediyecilik anlayışını Karasu'ya otuz dört yıl sonra yeniden getireceğiz. Bunu ancak teşkilatımızın birlik içinde çalışması ile mümkün olabileceğinin de farkındayız. Küskünlüklerimizi, kırgınlıklarımızı bir kenara bırakacağız ve ilkelerimiz ışığında yeniden bir araya geleceğiz. Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi için gece gündüz çalışacağız, çalışmak zorundayız. Ben Uğur Büyük, Cumhuriyet Halk Partisi Karasu İlçe Başkanlığı'na adayım. Karasu'da yeni bir siyaset anlayışı ortaya koymaya, kalıplaşan işleyişi ekibimle birlikte değiştirebileceğimize de yürekten inanıyorum. Bu yola çıkarken bizlere desteğini esirgemeyen partimizin eski ilçe başkanlarına, kıymetli parti büyüklerimize, partimizin lokomotif gücü olacak gençlik kollarımıza ve her daim emek veren kadın kollarımıza teşekkür ediyorum. Partimize gönül vermiş herkesten dualarını ve desteklerini istiyorum. Allah utandırmasın diyorum. Yolumuz açık olsun.